Ne kadar iyi oldu Sami Bey. Beni sokağa çıkardığınız. Uzun zamandır dışarıya çıkmamıştım.
Aslında pek de iyi olmadı hanımcığım. Devir çok değişti. Eski güzel zamanlar yok artık.
Nerede o eski emirgan çay bahçeleri, her gün gidilen heybeliada, o Belgin Dorukların, Ediz Hun Beylerin, Filiz Akın hanımefendilerin filmleri yok artık.
Çok doğru. Gel şöyle oturalım, biraz denize bakarız.
Oturalım hayatım, oturalım. Biraz da çekirdek çıtlarız.
Ha, vallahi yok.
Sami Bey, lütfen çıtladığınız çekirdeği buraya atar mısınız? Yerler kirlenmesin.
Peki hanım.
Teyze, size anne diyebilir miyim?
Bak gördün mü Sami Bey? Eski Türk filmlerindeki gibi yavrucak bana anne demek istiyor.
Gördüm hanımcığım, gördüm ama bence demesin. Bırak o laf eski Türk filmlerinde kalsın.
E desin Sami Bey, desin. Çocuğun ihtiyacı var demek ki. De yavrum.
Anne!
Yavrum.
Okul çantam yok anne.
Vah yazık. Bak gördün mü Sami Bey? Yavrumuzun okul çantası yokmuş.
Gördüm Melahat Hanım, ben kör değilim. Bu da yavrumuz değil. Hadi gidelim buradan, gidelim.
Olmaz Sami Bey. Çanta almadan şuradan şuraya gitmem.
Anne.
Yavrum.
Okul kitaplarım ne olacak anne?
Alırız yavrum.
Melahat Hanım, sizin haberiniz yok. Okul kitapları artık kuyumcularda satılıyor neredeyse.
Lütfen Sami Bey, istirham ederim. Duymuyor musunuz çocuk bana anne dedi.
Anne.
Yavrum.
Okul formamı alacağız değil mi?
Alacağız yavrum, alacağız.
Yahu çıldırtma adamı Melahat Hanımcığım. Bir okul formasına ikimizin üç aylıkları yetmez.
Rica ederim Sami Bey, kabalık etmeyiniz lütfen. Duymuyor musunuz çocuk bana anne, anne, anne diyor.
Anne.
Yavrum.
Okul ayakkabımı alacaksın değil mi?
Alacağız yavrum.
Yahu Melahat Hanım, çıldırtmayın insanı, batarız vallahi.
Çocuğu kırıyorsunuz Sami Bey.
Anne.
Yavrum.
Beni özel okula yazdıracaksın değil mi?
Tabii yavrum. Hemen yazdıracağım.
Hadi oradan. Bu numaralar eski filmlerde kaldı artık. Şimdi birine anne diyeceğine çek vur daha iyi. Senin şimdi özel okul fiyatlarından, emekli maaşlarından haberin var mı? Hadi doğru gerçek annenin yanına. Hadi yürü, hadi.